Uluslararası Demokratlar Birliği Ruhr Bölge Başkanlığı tarafından Gelsenkirchen'de düzenlenen Sivil Toplum Kuruluşu, İş İnsanları ve Halk Buluşması yoğun katılımla gerçekleştirildi. Programın onur konuğu olarak Almanya'ya gelen AK Parti Zonguldak Milletvekili Muammer Avcı, etkinlikte UID yöneticileri, sivil toplum temsilcileri, iş insanları ve çok sayıda vatandaşla bir araya geldi. Etkinliğe UID Ruhr Bölge Başkanı Dursun Baş, UID Gelsenkirchen Şube Başkanı İsmet Karaöz, UID Ruhr Medya Tanıtım Başkanı Tuğba Taşkıran, UID Ruhr Siyasi İşler Başkanı Nevin Toy Unkel, ATGB Genel Sekreteri Muharrem Uslubaş, Avrupa Devrekliler Derneği Başkanı Mustafa Yağcı, Almanya Karabük Yeniceliler Derneği Başkanı Yalçın Yirmibeşoğlu, Türk-Alman Yardımsevenler Derneği Başkanı Necmiye Öztürk, siyasetçi Gürel Akkaya, Avrupa Zonguldaklılar Derneği Başkan Yardımcısı Yusuf Karail, DİTİB Marl Fatih Camii Başkanı Fikret İnam, Almanya Ormanlılar Derneği Başkanı Abdullah Hakay ve çok sayıda vatandaş katıldı. Toplantının açılış konuşmasını yapan UID Ruhr Bölge Başkanı Dursun Baş, UID'nin Avrupa'daki Türk toplumunun sesi olduğunu belirterek, UID olarak hem vatandaşlarımızın sorunlarına çözüm bulmaya hem de Türkiye ile Avrupa arasında köprü olmaya devam ediyoruz. Halkımızla, iş insanlarımızla ve STK'larıyla iç içe olmaktan mutluluk duyuyoruz dedi. AK Parti Milletvekili Muammer Avcı, Almanya'daki Türk vatandaşlarına hitaben yaptığı konuşmada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını iletti. Avcı, "Sizler bizim için sadece gurbetçiler değil, Türkiye'nin gönül elçilerisiniz. Her biriniz ülkemizin yüz akısınız" ifadelerini kullandı. Yurt dışında yaşayan vatandaşlara yönelik hükümet hizmetlerinin artarak sürdüğünü belirten Avcı, özellikle Batı Karadeniz Şehir Hastanesi ve Filyos Projesi gibi büyük yatırımların bölge halkı kadar Avrupa'daki Zonguldaklı, Bartınlı ve Karabüklü vatandaşlar tarafından da yakından takip edildiğini söyledi. Etkinlik boyunca vatandaşlar, Avcı'ya özellikle konsolosluk işlemleri, askerlik, çifte vatandaşlık, sosyal güvenlik ve emeklilik konularında sorular yöneltti. Avcı, hükümetin bu alanlarda yürüttüğü çalışmaları anlatarak, her bir vatandaşımız bizim için değerlidir. Türkiye'nin gücü, sizlerin birliği ve beraberliğiyle daha da artacaktır dedi.
Yani artık buradaki insanlarımıza baktığımızda şunu görüyoruz. Yani sıradan meslekler değil, adeta iş adamlığı noktasında belirli bir yerlere gelmişler. Bu bizler için de çok sevindirici. Bu anlamda da inşallah buradaki gayretlerimiz, buradaki ziyaretlerimiz her zaman gurbetçi vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin yanında olmak noktasında sürekli devam edecek diye öngörüyoruz.